Erdoğan seçimi kazanamayacağını gördü o yüzden. Seçime sayılı günler kala Halk T V yazarı Mehmet Tezkan çarpıcı bir yazı kaleme aldı. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve ekibinin seçimi kazanamayacağını net şekilde gördüğünü ve tüm stratejilerini ikinci tura kalmak olarak belirlediklerini belirten Tezkan, iteliyor, kakalıyor ama bir türlü olmuyor, dedi. İşte Tezkan'ın dikkat çeken o yazısı, bakmayın siz T V ekranlarında rahat konuşmasına. Bakmayın siz en küçük şüphem yok demesine. Bakmayın siz sandıkları patlatacaklarını iddia etmesine. Erdoğan kazanamayacağını gördü. İteliyor kakalıyor, kendi paralıyor, yüzde kırk dört bölü kırk beşin üzerine çıkamıyor. Bu da en iyi ihtimal. Kazanamayacağını gördüyse, biliyorsa ne yapmaya çalışıyor diye soracaksınız. Kılıçdaroğlu'nu kazandırmamak için uğraşıyor. Amacı bu. İlk turda ben kazanamıyorsam Kılıçdaroğlu da kazanamasın istiyor. Bu sebeple bütün gücüyle Kılıçdaroğlu'na vurdukça vuruyor. Söylediklerinin gerçek olup olmamasının hiçbir önemi yok. İz kalır diye düşünüyor. A K P'ye yakın yazarları okuyup, A K P'ye yakın anket şirketlerine bakarsanız seçim ikinci tura çoktan kaldı. Biri dışında Erdoğan yüzde ellinin çok üzerinde kazanır diyen yok. Bir de Devlet Bahçeli var galiba. Dikkat ediyorum, iktidar ve çevresi seçimin ikinci tura kalacağı havasını yayıyor. Seçmene psikolojik manipülasyon, gaslighting yöntemiyle ikinci tur baskısı yapılıyor. Çünkü Erdoğan'ın bütün umudu seçimin ikinci tura kalıp A K P'nin sandıktan birinci parti çıkmasında. Stratejisini bunun üzerine kurduğu belli. Bir oy bir oydur diye bütün kalıpları kırarak, kırdırarak devletin bütün imkanlarını kullanarak asimetrik siyaset uyguluyor. Hem de vahşice. Önceki akşam T R T'ye çıktı. Gazetecilik vasfını yitirmiş gazeteci ve akademisyenlerin çanak sorularına, ellerine tutuşturulan soruları okumalarına alıştık. Bu kez durum çok farklıydı. Kısa videolar hazırlamışlar. Propaganda kasetleri desek daha doğru olur. Aralara serpiştirdiler. Kasetlerden birinde C H P'nin P K K ile işbirliği yaptığı, Kılıçdaroğlu'nun P K K'dan emri aldığı uzun uzun anlattı. C H P eşittir H D P eşittir P K K algısı yaratılarak duygulara hitap edildi. Sonra Erdoğan'a sordular, bunlar bu cesareti nereden buluyorlar? Erdoğan da bakın Mahmut Bey, soruyu soran, diye başladı anlatmaya. Ardından, Erdoğan'ın iki bin ikiden bugüne katıldığı seçimlerden derledikleri görüntüleri yayınladılar. Herhalde video A K P Genel Merkezi'nde hazırlanmıştı. Kelimenin tam anlamıyla propaganda kaseti. Tabii peşinde buna uygun çanak soru geldi. Özel bir kanal olsa bana ne bize ne. Demokrasi var, istediğini yapar. İstediği kişiyi militanca da destekleyebilir. Ama orası T R T. Devletin kurumu. Milyarlık bütçesi var, bizlerin paralarıyla yayıncılık yapıyor.
Yani hakaret etti kişilerin parasıyla o kişilere hakaret ediyor. Diyeceksiniz ki sen ne diyorsun, devletin bağımsız organları mı kaldı? Parti devleti olduk. T R T'de A K P televizyonu oldu. Haklısınız. Aynı T R T Kılıçdaroğlu'nun parayla verdiği ilanları almıyor, yayınlamıyor. Seçim kampanyasına yer vermiyor, ekrana çıkarmıyor. Amaçları seçimi almak değil. Kılıçdaroğlu'na karalayarak, aleyhine kampanyalar yaparak yüzde elli artı bire ulaşmasını engellemek. Kılıçdaroğlu kimine göre kırk sekizlerde, kimine göre yüzde elli beşi buldu. Sonuç ne olur bilmiyorum ama seçim ikinci tura kalırsa kimsenin şaşırmamasını sağlayacak, böyle olacağı belliydi, dedirtecek yayınlar yapıldığını biliyorum, görüyorum. Toplumu ikinci tura hazırlıyorlar. İkinci turun yolu açılsın diye devreye yine referandumda olduğu gibi mühürüz oylar, zarflar girer mi girmez mi, bilemem. Ama Y S K iyi sinyaller vermiyor. Geçen akşam, C H P ve İYİ Parti'nin fermuar listeyle seçime katılacağı on altı ilde, Millet İttifakı şapkasını kullanmasını yasakladı. Millet İttifakı her yerde olacak ama on altı ilde olmayacak. Seçmen Cumhur İttifakı'nı pusulada görecek, Millet İttifakı'nı göremeyecek. Bunu bile düşündüler. Y S K'da izin verdi. Depremde devletin acizliğini gören, kırk sekiz saat tek başına kalan, yirmi bir yıllık iktidarın kağıttan kaplan olduğunu anlayan seçmenlerin büyük bölümü de oy kullanamayacak. Onu da hallettiler. Bayramdan sonra torbadan kim bilir daha neler çıkacak. Hedefleri şu, Kılıçdaroğlu ilk turda kazanmasın, A K P birinci parti çıksın. Sonrası Allah kerim.